Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşları ve vatanımız uğruna can veren aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Yeşiltaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli parti meclis üyem, milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli ilçe başkanlarım, Nilüfer Belediye Başkanım, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, sevgili Bursalılar, bugün uçurumun kenarındaki yıkık bir ülkeden tam bağımsız bir ülke ve laik bir cumhuriyet yaratan, bu toprakların gördüğü en büyük devrimci Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa uğurlanışının seksen yedinci yıl dönümü. Bugün bizler Ulu Önder'in iki büyük eserinden biri dediği Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olarak büyük bir minnet duygusu ve mücadele iradesi ve azmiyle atamızın huzurundayız. Hiç şüphesiz ülkemizin içinden geçtiği bu karanlık dönemde en büyük mücadele gücümüz onun bize bıraktığı aydınlık Türkiye ülküsüdür. Bizler onun izinde yürümenin onurunu ve şerefini yaşamaktayız. Onu anmanın, onu anlamanın önemi her geçen gün daha da fazla hissediliyor. Onu anlamak yokluğun, yoksulluğun ve karanlığın içinde bile umudu yeşertebilmektir. Cumhuriyetin imkanlarını kullanarak demokrasiyi ayaklar altına alanlara karşı egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye haykırmak, meydanlarda, okullarda, mahkemelerde ve zindanlarda adalet mücadelesi vermek, susmamak, yılmamak ve eğilmemek demektir. Şu bilinsin ki bugün çabamız ona layık olabilmek içindir. Değerli mücadele arkadaşlarım, öyle büyük sevgiler vardır ki ne zaman yenilir ne de sevgiyi yok etmeye çalışanlara yenilir. İşte Atatürk sevgisi böyle bir sevgidir. Bugün her girişime inat milyonlarca genç Atatürk'ün fikirleriyle büyüyor. Milyonlarca kadın onun izinden gidiyor. Milyonlarca emekçi meydanlarda onun adını haykırıyor. Çünkü bu sevgi bu toprakların en saf yerinde, Anadolu'nun insanların yüreğinde yeşermiştir. Onun için her geçen gün büyümeye devam etmektedir. Ancak ne yazık ki bunu göremeyenler, beyhude bir çabanın peşinde koşanlar, onun adını bu ülkenin güzel çocuklarının ve gençlerinin tertemiz yüreğinden silebileceğini düşünenler var. Değerli basın mensupları, kıymetli Bursalılar, elli yedi yıllık ömrüne on bir savaş sığdırmış olan Ulu Önder, en büyük savaş cehalete karşı verilen savaştır diyerek büyük devrimlerden birçoğunu eğitim alanında gerçekleştirmiştir. Ancak Bugün ne yazık ki eğitim sistemi gerici ideolojilerin oyuncağı haline getirilmeye çalışılıyor. Hepimizin bildiği gibi Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi dört ve iki bin beş yirmi beş yıllarında on Kasım'ı içine alan haftayı ara tatil olarak belirledi. Oysa ara tatil uygulamasının başladığı iki bin on dokuz yılından bu yana Kasım ayında yapılan ara tatil on Kasım'a ve Atatürk'ü anma haftasına denk getirilmiyordu. Ancak Cumhuriyet ve laik, laiklik karşıtı açıklamalarıyla gündeme gelen kurucumuz ve baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Cumhuriyet değerlerinin eğitim sistemindeki yerini azaltmaya çalışan Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı olduktan sonra on Kasım ara tatile denk gelmeye başladı. Bunun bir tesadüf olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu yalnızca bir planlama tercihi değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına yönelik sistemli bir görmezden gelme çabasıdır. on Kasım bir tatil günü değildir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma, onun ülkemiz için yaptıklarını ve düşüncelerini öğrencilerimize aktarma, ulusal birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirme günüdür. Okullarda Mustafa Kemal Atatürk'ü görünmez kılmaya çalışan her girişimi üzülerek ve onlar adına utanarak izliyoruz. Bu millet hiçbir zaman kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmadı, unutmayacak. Cumhuriyet ve değerleri ilelebet yaşatılacak. Okullarda, sınıflarda, bahçelerde, sokaklarda, öğrencilerle, çocuklarla ve gençlerle birlikte yapılan her tören, okunan her şiir, her saygı duruşu yalnızca geçmişe saygı değil, geleceğe verilmiş bir sözdür. Baş öğretmenimiz Atatürk'ün ülkemiz için hayal ettiği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür neslin yetişmesi için atılan bir adımdır. Atamızın bize emanet ettiği Cumhuriyetimize ve onun değerlerine sahip çıkma görevidir. Bugün burada hep birlikte diyoruz ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kalbimizden silemezsiniz. Cumhuriyet değerlerini eğitimden çıkaramazsınız. on Kasım'ı tatille gölgeleyemezsiniz. Ne yaparsanız yapın, bu ülke fikri hür, vicdanı hür ve irfanı hür insanların memleketi olacaktır. Bir kez daha atamızın huzurunda söz veriyoruz. Bizler üzerimize düşen görevi yerine getirerek Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapıp büyük bedeller ödeyerek kurduğumuz kimsesizlerin kimsesi olan Cumhuriyetimizi gerçek anlamına tekrar kavuşturacağız. Sana söz veriyoruz atam. Genç yaşındayken vatan sevgin yüzünden seni Harbiye zindanlarına atan çürümüş düzene karşı Anadolu halkı ile birlikte nasıl mücadele verip Çankaya'ya güneş gibi doğduysan, bugün de senin yolunda gidenler, bu ülkenin onurlu insanları ve tüm yurttaşlarımızla birlikte bu mücadeleyi vererek Silivri zindanlarından çıkıp Çankaya'ya gideceğiz. Sana söz olsun, ruhun şad olsun atam. Sevgi, saygı ve özlemle.